Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bir videoyla daha karşınıza geçmiş bulunmaktayız. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir diyorum canlarım ve size hemen konumuza başlayalım, değil mi? Bugün iki dokuz Mayıs, yani bu hafta Terazi burcunu neler bekliyor? Başlık başlık işledim canlarım. Kariyer, sosyal çevre, aşk ilişkileri, normal ilişkiler, finansal ve ortak ilişkiler. Yani bu hafta dikkat edilmesi gereken konular hepsini tek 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 başlık olarak bu videoda açıklayacağız canlarım. O yüzden mutlaka sona kadar dinleyin. Şimdi bundan önce hemen şunlardan bahsedelim. Kanalımıza abone olmanız, bildirim zilini açmanız ve like butonuna basmanız bizim için çok önemli. Biliyorsunuz ki büyümek ve gelişmek isteyen bir kanalız. Özel açılım için kurşun dökme, nasip açım ve daha nice işlemlerimiz için hemen sıfır beş yüz elli bir sekiz yüz doksan beş otuz doksan üç numaralı WhatsApp hattımızdan danışmanlık hizmetinizi alabilirsiniz. Bu konuda hiç çekinmeden arayabilirsiniz canlarım diyorum. <coughs> Şimdi YouTube kanalı, genel YouTube kanalı bir format uyguluyor canlarım. Bu formatta da beğenme tuşuna bastığınızda, videomun altında hemen beğenme tuşuna bastığınızda hemen altında H P tuşu daha çıkarıyor. H Y P E tuşu. H P tuşu çıkarıyor. Bu tuş ücretsiz canlarım. Bu tuşa basarak bizim kanalımızı daha çok insana tanıtmamızda yardımcı olabilirsiniz. Yani bizi sıralamada üst plana taşıyabilirsiniz. Lütfen bu konuda bize desteğinizi esirgemeyin canlarım. En çok H P tuşuna basan bir kişiye de özel, en çok H P tuşuna basan bir kişiye özel de özelden iki sorusunu cevaplayacağım canlarım. O yüzden bu bence bu fırsatı kaçırmayın. O yüzden H P tuşuna basmanız sizin için de benim için de bence önemli. Hem siz sorunuzun cevabını öğrenmiş olacaksınız, hem de ben de sıralamada bir tık daha üste çıkabileceğim canlarım. O yüzden bu H P tuşu çok önemli. Beğenme tuşuna bastığınızda, aşağıda hemen beğenme tuşuna bastığınızda hemen altında H P tuşu H Y P E, Hatay, Yozgat, Pırasa, Edirne. H P tuşuna bastığınızda ücretsiz zaten canlarım. Kesinlikle hiçbir şekilde ücret ödenmeyecek. Haftada bu videoyu paylaştım, paylaştım ya. Bir hafta içinde iki üç kere bu H P tuşuna basabiliyorsunuz canlarım. Lütfen bu tuşa basıp bize destek olmaktan bence mutlu olursunuz diye düşünüyorum. Lütfen mutlu olun <laughs> diyorum canlarım. Şimdi yorumlar kısmına da e, ufacık da olsa yorum yaparsanız veyahut da burcunuzu yazarsanız çoğunlukla çıkan burcu özel öncelik vereceğim canlarım diyorum. Ve bugün Terazi burcuna özel bu hafta neler bekliyor ama neler bekliyor hepsini konu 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 işleyeceğiz.
Birinci konu olarak kariyer ve sosyal çevre. Yani ne demek? Bir, kariyerinizde, kariyerinizde yeni bir sayfa açabilirsiniz. İş değişikliği isteyenler, terfi yükseliş bekleyenler, işte başka bir yere taşınıp orada işe girmek isteyenler gibi gibi olanlarınız varsa kariyerinizde yeni bir sayfa açılacak gibi duruyor canlarım. Bu haftayı kariyer anlamında iyi değerlendirebilirsiniz. Arkadaş ve çevrenizden iş teklifleri alabilirsiniz ve ortaklıklar kurabilirsiniz diyor. Yani eğer yeni bir iş teklifi, yani bir yeni, yeni bir sayfa açmak var değil mi? Bu yeni bir sayfa açılışı arkadaş çevrenizden gerçekleşebilir. Yani senin bir arkadaşın vasıtasıyla bir işe girişin olabilir. Anlatabiliyor muyum? O yüzden iş tekliflerini, özellikle arkadaş çevrenden gelen iş tekliflerini bu hafta çok iyi değerlendir. Sana uygun olana göre hareket edersin diyorum teraziler. Terazi burçları aşk ve ilişkilerde bu hafta ne olacakmış bakalım. İkili ilişkilerde rekabet, kıskançlık ve tutku artabilir bu hafta. Kıskançlığın da artabilir, tutkun da artabilir, rekabetin de artabilir. Arkadaşlık, dostluk, komşuluk ilişkilerinde rekabet artabilir. Aşk ilişkisi konusunda kıskançlıkların artabilir. Yani tutkun artabilir. Bu konularda birazcık orta yollu durabilirsin <laughs> diyorum. Çünkü e, kıskançlık ve tut, tutku da güzeldir, kıskançlık da güzeldir ama hepsi dozunda canlarım. Lütfen eğer dozunu aştığınızı düşünüyorsanız kesinlikle kendinizi bir dur demeniz gerekiyor canlarım. Özellikle üç Mayıs'ta canlarım, özellikle üç Mayıs'ta güç savaşlarından kaçınmaktan çekinmeniz çok önemli. Yani güç savaşları, sen senek ben bardak, sen güçlü ben güçsüz, ben güçlü sen güçlü, ben bu üstesine gelirim ama sen gelemezsin gibi gibi konulardan kesinlikle kesinlikle çekinin. üç Mayıs'ta özellikle çok önemli diyorum canlarım. Aşk hayatınızda manipülasyonlara karşı dikkatli olmalısınız. Bu hafta aşk hayatınızda manipülasyonlara dikkatli olmalısınız. Bir ilişkiyi, ikili ilişki var yani sen ve partnerin kimse. Üçüncü kişiyi karıştırmamalısın. Özellikle bu hafta e, çok baskılıyorum ama öteki haftalarda da lütfen hayatınızdaki ilişkiye üçüncü kişileri karıştırmayın.
Üçüncü kişiler yüzünüz, yüzünden hayatınızda problemler çıkmasına izin vermeyin. Çünkü bu ilişkiyi siz yaşıyorsunuz. Üçüncü kişilerin buna müdahale etmesine, sizi kışkırtmasına, sizi manipüle etmesine izin vermeyin canlarım. Eğer senin bir seni bir kişinin seni manipüle ettiğini görüyorsan şöyle söyleyeceksin. Kusura bakma, bu hayat benim hayatım. Ee, daha kibar konuşabilirsin. Ben biraz daha sert konuşma taraftarım. Hep böyle oldum da. <laughs> Kusura bakma yani bu ilişkiyi biz, konu, biz yaşıyoruz. O yüzden bu, bu konu hakkında yorum yapmanı istemiyorum de kestir kapat diyorum. Kimsenin seni manipüle etmesine, kışkırtmasına, yönlendirmesine izin verme teraziler diyorum. Anlatabildim değil mi? Bence çok güzel anlattım. Şimdi bu hafta yani bu hafta yani bu hafta finansal ve ortaklıklar. Bu dönemde harcamalarınıza dikkat etmelisiniz. Nokta. Özellikle harcamalarınıza çok dikkat etmelisiniz. Sizi zora sokacak harcamalar bence yapmamalısınız bu hafta. Bir şey alırken, bir şey yaparken, bir şey yatırım yaparken, birine para verirken, biri sizden borç istediğinde kesinlikle ve kesinlikle sizi zora sokacak harcamalardan kaçınmalısınız. Gerektiğinde yok demeyi, gerektiğinde hayır demeyi bilmeniz gerekiyor canlarım teraziler diyorum. Özellikle de manipülatif etkilerden kaçınmanız sizin için faydalı olacaktır. Kim olursa olsun işinizde, hayatınızda, ilişkilerinizle ilgili tamam size tavsiyelerde bulunabilir. Şöyle yapsaydın daha güzel olurdu, şöyle yaparsan daha güzel olur gibi gibi tavsiyelerde bulunmasına izin verebilirsiniz. Ama kimsenin sizi manipüle etmesini, yönlendirmesine izin vermeyin. Bu hayat sizin canlarım, ona göre hareket etmesini bilmeniz gereken de sizsiniz. Şimdi terazi burçlarında not, yani çok güzel bir not almışım. Not diye de yazmışım. Yıldızlı bir not. Burayı çok iyi dinleyelim canlarım. Çünkü terazi burçlarını genel bir özet geçeceğim ve not alarak yazmışım. Çok önemli demektir bence bu. Bu hafta terazi burçları ve yükselen terazi olanlar için hem fırsatlar hem de dikkat edilmesi gereken konular var. Ve bunlardan da bahsettik. Kariyerinizde ve sosyal çevrenizde yeni başlangıçlar yaparken ilişkilerde ve finansal konularda dikkatli adımlar atmanızda önem var.
Yani kariyerinizde ve sosyal çevrenizde yeni başlangıçlar yapıyorsunuz ya. Hani mesela yeni insanlar kazanmak, yeni insanlarla arkadaş olmak, yeni insanlarla görüşmek veya yeni bir işe girmek, yeni bir terfiye adım atmak gibi gibi. Yeni başlangıçlar yaparken ilişkilerde de olsun, finansal anlamda da olsun çok dikkatli adımlar atmanızda önemli fayda var canlarım. Gerçekten bu hafta teraziler için önem teşkil eden durumlar var. Kıskançlığa dikkat etmek, rekabete dikkat etmek, kimle rekabet ettiğini bilmek. Bazı sinsiler vardır. O kişiyle rekabet ettiğini bile anlamazsın aslında ama o seninle içten içe rekabet ediyordur. Bu sinsilere falan dikkat etmekte fayda var. Harcamalarınıza çok dikkat edin. Manipülatif durumlardan kaçınmalısınız. İnsanlarla aranıza sınır, seviye, çizgi koymaktan kaçınmayın. Bazı konularda hayır demeyi, bazı konularda yok demeyi bilmeniz gereken bir hafta olarak gözüküyor canlarım. Evet, bugün terazi burçlarını iki Mayıs ve dokuz Mayıs tarihleri arası, yani bu hafta nelerin beklediğini başlık başlık inceledik. Kariyer, sosyal çevre, aşk, ilişkiler, finansal ve ortaklıklar ve not olarak önemli notlar verdim. Gerçekten inşallah sonuna kadar dinlemişsinizdir ve bu hafta bu konulara çok dikkat edersiniz diye düşünüyorum canlarım. Ee, kanalıma hala daha abone olmadıysanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp like butonuna basmanız bizim için çok önemli. Özellikle de like tuşuna bastıktan sonra, beğenme tuşuna bastıktan sonra hemen altında çıkan Hype tuşuna bastığınızda ücretsiz bir tuş canlarım. Ben videoyu paylaştıktan bir hafta içinde bu tuşa iki üç kere basabiliyorsunuz. En çok Hype tuşuna basan kişinin de seçeceğim ee, ve bir kişiye özelden iki sorusunu ücretsiz bir şekilde cevaplayacağım canlarım. O yüzden diyorum ki lütfen ve lütfen bu fırsatı siz de kaçırmayın, ben de kaçırmayayım. Hem size destek olsun hem bana destek olsun diyorum. O yüzden desteklerinizi esirgemeyin diyorum. Ee, özel açılım için kurşun dökme, nasip açma daha nice işlemlerimiz için sıfır beş yüz elli bir sekiz yüz doksan beş otuz doksan üç numaralı WhatsApp hattımızdan da danışmanlık hizmetinizi alabilirsiniz diyorum. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın canlarım. Hoşça kalın.